Nasıl?
Yok, sığırımız dağda kalıyor. 3-4 ay kışa yaklaşınca gelen geliyor, kış ayına yaklaşınca gelmeyeni buluyoruz. Kendisini orada 3-4 ay kalan sığırlarımız oluyor.
Bulmayan?
Bulmayanı ta kış ayına kadar, kar ayına kadar 10-11. Ayda kar bastığı zaman gidip buluyoruz. Köye indiriyoruz. Köyde karazordan bir dama alıştırıyoruz kışın.
Nasıl?
Yabanileşiyor çok. Yabanileşiyor, zor tutuluyor kışın. 2-3 ay kaldı mı aşırı derece yabanileşiyor. Kendini kurttan kuştan korur. Kafasını estiği yerde yayılır. Kendisi yatağa belli bir yerlere yatak yapar. Yayladan yaylaya gezer. 2-3 ay durar. Yoz sığır dağda. Sağmalı gelir gider yaylaya. Genelimiz hayvancılık. Kendi şeyimizde, ekim biçimimiz de var az bir şekilde. Ve ormancılık. Yaptığımız işler bu.
İşte zaman yakalamadığı zaman.
Yabanileşen hayvanlara uyuşturucu vurup o şekilde sarabiliyoruz. Yani belli bir zorluklarla traktöre bağlayıp falan anca sarılabiliyor. Yani çok aşırı yabanileşen hayvanlar.
Nasıl yapıyordunuz?
Uyuşturucuyu uzaktan atarak vuruyor mecbur. Yaklaştırmıyor çünkü yine. Benim 20 kadar büyük başım var. 10-15 tanesi buraya geliyor. 10 kadar şu anda dağlarda. Artık onu 2-3 ay sonra güz, kar yağımı sırasında ara buluruz, getiririz buraya. Buradan da köye indiririz.
Şimdi nerede olduğu belli değil.
Şimdi nerede olduğu belli değil. Yayladan yaylaya geziyor. Belli mevkilerini bilsek de yani tam net olarak nerede olduğu belli değil.
Yazın yaylaya çıkıyoruz. Nisan ayında. Orada sütten yoğurtları sağıyoruz. Peynir yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz. Yağını satıyoruz, sütçü geliyor, yağcı, yoğurtçu geliyor. Yağlan yoğurtlarını satıyoruz. Yozları dağlarda kalıyor, sağılırları yaylaya geliyor. Akşamına geliyor, sabahleyin danalarını oraya ayırıyoruz, inekleri gene salıyoruz dağlara. He, doğurmayanlara yoz deriz biz. Doğuranlara bızağlı deriz, onlar sağılırlar. Doğurmayanlara yoz deriz, onlar bazı dağlarda kalır. Bazı ötekinden bir gelir, yaylaya gelir. Sabahleyin gene bızağlarını ayırır, sağarız. Gene hayvanları dağa salarız. Yemez, erkek danalar var içinde, erkek danalar sokmaz içine kurtları. Toplanıverirler, kovarlar.
Sen gittin böyle.
Arkamdan gelirsin olsa ben kayboldum buralarda.